Ne kadar sürer?
Bilmiyorum, en fazla 2 saat.
Tamam. 2 saate gelirim o zaman, tamam?
Aha.
Özür dilerim hayatım. Trafik işte. Tuğçe? Ne oldu? Niye ağlıyorsun hayatım? Kötü bir şey mi? Anlatmayacak mısın?
Ya bugün Batur Bey'in asistanı vardı. Yakın sayılırız, Devrim. Onunla görüştüm. Dediğim gibi biri bana tuzak kurmuş.
Ne tuzağı aşkım?
Biri benim Paris işimi organize etmiş.
Nasıl yani?
Ya hepsi bir oyun, anlasana Berk.
Hadi canım. Milletin işi gücü yok da sana tuzak mı kuracak? Hem de bir sürü ajansı da işin içine katarak.
Evet, aynen öyle işte.
Ama bu çok saçma.
Bilmiyorum ama Devrim öğrenecek ve bana bildirecek.
Öğrenince bana da söyle de insanın hayalleriyle oynamak ne demekmiş göstereceğim ben ona.
Geciktiler galiba.
Gelirler.
Sen merak ediyor musun?
Merak etmez olur muyum ya? Geldiler galiba.
Hani? Aa! Çok güzel.
Mehmet Bey.
Merhaba. Evet benim.
Merhaba.
Buyurun.
Merhaba. Merhaba Defne. Hoş geldin.
Gümüşçüm, hadi siz yan masaya oturun.
Pasta yiyelim mi seninle? Ha?
Türkçe bilmiyor mu?
Bilir, annesi öğretti. Şimdi biraz şaşırdı da. Defneciğim, hadi sen ablayla git biraz pastaya, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel. Çıkaralım çantanı da.
Anne nereye gideceğiz?
Hiç yememişsin yemeğini. Anneni özledin mi?
Evet.
Canım benim, o da seni çok özledi. İçer misin? Ah.
Bir hafta kalacağım dedi. Uçtu gitti.
Hepimiz şaşırdık zaten. Ama şimdi buna bir çözüm bulmak lazım. Yer ayırttım burada. Bir süre kalırsınız.
Yok, çok kalamam ben. Hem burası biraz pahalı. Vallahi uçak biletini ayar çekmeseydiniz buraya da çok zor gelirdik.
Oteli de ayarladım. Siz merak etmeyin. Buyurun.
Pınar da cimridir. Size çekmiş herhalde.
Pınar'la neden evlenmediniz peki?
Niye evlenelim ki?
Niye olacak? Çocuk için.
Bunu çocuğun babasına söyleyeceksin.
Anlamadım. Kime söyleyeceğim?
Yani Defne'yi seviyorum kızım gibi. Ama ya bu evlilik işleri biraz bana ters.
Sen Defne'nin babası değil misin?
Pınar size pek bir şey anlatmamış anlaşılan.
Ben öyle sanmıştım. Defne'nin babası kim peki?
Gel. Gel. Gel bakalım. Hoppa. Pasta vereyim mi?
Baba!
Oğlum. <laughs> Hmm. Esra?
Ne demek bu?
Gördüğün gibi taşınıyoruz.
Nereye Esra? Nereden çıktı şimdi bu?
Ankara'ya anneannemlerin yanına taşınıyoruz baba. Sen de gelecek misin bizimle?
Aferin sana.
Pınar benimle mi gelecek?
Sanmıyorum.
Ne yani, hep burada mı kalacak?
Bilmiyorum ama en azından bir süre daha var. Tamam, bir iki ay daha.
Ya olur mu?
E bir süre burada kalın o zaman.
Benim işim gücüm var.
Pınar Defne'yi çok özledi. Kızını bir görsün.
Yok, kalamam ben. İşim var benim.
Olmazsa siz dönersiniz, sonra da Pınar gelir. Ama en azından 2-3 hafta kalın burada. Bir düşünün. Belki fikriniz değişir, evlenirsiniz bile.
Ya tuvalet ne tarafta?
Şurada.
Defne? Alıştı mı Cici ablaya?
Evet.
Pınar ne bulmuş bu adamda anlamadım ya.
Mehmet, yapma.
Oturabilir miyim küçük hanım? Evet. Sevmiş seni.
Ben de onu çok sevdim. Şuna baksana Mehmet ya. Çok tatlı değil mi? Mehmet ne yapacağız?